İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda bir tane Radiant arkadaş ve üç tane de Gold arkadaş var. Radiant arkadaşı böyle çarkı felek çarkı gibi bir çark ayarladım. Oraya da sıfır birden sıfır sekize kadar sekiz tane sens koydum ve sürekli çarkı çevirip sensini değiştireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler yapabilecek. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Ve dostlar videoyu izleyenlerin yüzde sekseni abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. İçeriklerimi beğeniyorsan abone olmayı unutmuş olabilirsin. O yüzden abone olursan bana çok büyük destek vermiş olursun. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, konseptimize hoş geldiniz. Yanımızda bir tane Radiant ve üç tane de Gold arkadaşımız var. Radiant arkadaşımız Eren Şiroskop. Eren'cim selamlar, ne haber, nasılsın?
Ya abi çok şükür seni sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Eren ne zamandan beri Radiant'sın? Kaç yaşındasın? Valorant ilk F P S oyunun mu?
Abi ben ne zamandan beri Radiant'ım? Ben ilk yanlış değilsem tam episode olarak hatırlamıyorum ya. Ya dört ya beş olması lazım. İki sezondan birinde Radiant olarak başladım. Arada bir bir buçuk sene kadar oyunu bıraktım. Maalesef birkaç okul mevzusundan dolayı. on sekiz yaşındayım. Bu, bu yıl on dokuzuma gireceğim Ocak'ta. Onun dışında ilk F P S oyunum değil. İlk F P S oyunumu söylemeye bir tık utanıyorum ama Zula. Zula'yla başladım.
Hiç utanılacak bir şey değil oğlum Zula.
Ondan sonra e, biraz değişti hayat.
Combatry'de Wolf Team'den gelme, öyle düşün. O daha efsane bir oyun, o ayrı konu ama <laughs> yani hani bu utanılacak bir şey, herkes C S'den geçecek diye bir şey yok. Eline koluna sağlık. Eren bugün başına gelecekleri biliyorsun. Her round kazandığında sensin değişecek.
Evet evet.
Eren'in normaldeki sensi sıfır dört arkadaşlar. Elimizde şu şekilde bir çarkımız var. sekiz farklı sens var. Valorant oyuncuları bilirler farklı senslerle oynamanın ne kadar zor olduğunu. Bakalım o zaman Eren, ilk sensini çeviriyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi.
İlk sensini çeviriyorum. Çarktan gelen sens. Evet Eren sıfır altı. Ee, seni aşırı da zorlamaz sıfır altı yani.
Yani bakacağız inşallah. Değiştirdim. Bir tek hızlı geldi ama sıkıntı yok. Bu okey bence şu an.
O zaman go oluyoruz. Go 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 dedim sıfır altı ile. Bu arada arkadaşlar Eren de kayıt alıyor. Zaten şu anda sensini değiştirdiğini göstermişizdir ama şüphesi olanlar varsa diye söyleyelim. <laughs> Hızlı geliyor değil mi?
Evet biraz. <laughs>
Hmm, yavaş yavaş ilerliyor. Bakalım ilk I S O ile karşılaşacak. I S O'yu görecek mi? I S O'ya direkt düştü. Anlıçko, anlıçko olur böyle şeyler. Bu arada her round kazandığında sensi değişecek arkadaşlar. Öyle her round değişmeyecek.
Ne görecekler?
Infonu bir tık aldılar gibi. Nice.
Skandal.
Herkes birbirini arıyor yavaş yavaş, çok garip bir oyun ya. Allah Allah. Eren evet B side'ı ele geçirdi. Kapıyı kapatacak artık rahatlıkla side'ı alacak gibi gözüküyor. O I S O kalkanı açtı, biraz agresif. I S O keşke Sky'la beraber yürüse, tek başına mı piklemek istiyor? Şiroskop da buraya cross koymuş vaziyette ama plant almadı. Plant almanın farkında oldukları için şu an beklemeyi tercih ediyorlar. Bir main bir C T oynayacaklar.
Bu arada bakın rankımı yansıtan bir kıyafet girdim.
Bir düşman kaldı.
O burada onu da indirdi. Fark etti mi onu Miko'yu? O Miko'yu gördü. Omzunun orada olduğunu biliyor.
Gözlerini kapatalım.
Agresif mi oynayacak bakalım ne yapacak? Miko sakin. Miko çok kötü kurt Miko. Miko ne yapıyorsun Miko? İnanılmaz.
Orada sense'den dolayı bir tek zıplayamayıp düştüm ya.
Gerçekten
<laughs>
çok enteresan enteresan bir kurt geldi.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezler.
Bu arada Eren'cim ilk roundun hayırlı olsun. İlk sensin de hayırlı olsun. Du.
Dur, değişiyoruz şimdi, bekliyorum.
Bakalım ikinci sensini çeviriyoruz. Neler gelecek? Oo, en sevdiğim sens. En sevdiğim sens. Eren al bakayım sıfır bire.
Allah abi yapma. Oo, dönmüyor ki.
Arkadaşlar arada bilgisayarımda çok donmalar oluyor. O yüzden random bir ilk on saniyesini kaçırdım, kusura bakmayın.
Kolum ağrıdı ya.
Oğlum şuna bak, hiç şey cross koyamıyor.
Şey yapabilir miyim? Şuraya tuş alacağım, buraya geri bakacağım da. Oo.
<laughs> Mouse seslerini duyuyor musun?
Al işte.
<laughs> Mouse sesleri bana geliyor. <laughs> Bak ne, ne yap bence biliyor musun? Sadece crosshair placement'la <laughs> yürümeye çalış.
E şimdi Odin alıp koşarak tarayacağım, az kaldı.
Oğlum sıfır birle de oynama harbiden. Yani bakalım sizin sensleriniz kaç bu arada arkadaşlar. İnfosunu aldı. A'da Armen'de olduğunu biliyor. Biraz hızlanmak istedi Eren.
Gözlerini kapatalım.
Ama yok, mouse'u hareket ettiremiyor, çok belli. Oğlum bu Sky'ın kurtlar ne?
Dönmüyor ki.
<laughs> Enti oğlum, enti enti.
Hı.
Alışacaksın, millet ne senslerle oynuyor.
Bence de ayarlayacağız. Değil mi ya? Bununla oynayan var mı ama onu çok merak ediyorum.
Ben bir gold lobby'ye gidip geliyorum. Sana başarılar diliyorum. Beyler selam selam selam, hayırlı işler, ne
Selam abi.
Merhaba.
yapıyorsunuz?
Selam.
Radyat vuruyoruz işte.
<laughs> Beyler olay bende, rahat olun. Sensini sıfır bir yaptım, naneyi yedi.
<laughs>
Eyvah.
<laughs> Döndüremiyor mouse'u.
Hayda.
<laughs> Mouse sesi geliyor bana.
Aa.
Nerede?
Aa. Bekle, bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bekle çıksın. Oo oğlum sen
Helal oğlum.
Helal.
nesin lan?
Miko bir şey soracağım.
Ben vuramıyorum.
Sky normalde oynuyor musun?
Sky main'im diyebilirim ya.
Oğlum yerli yersiz kurt açıyorsun lan. <laughs> Ondan sonra
Ya.
<laughs>
bir kere B main'de <laughs> heyecan mı var biraz?
Orada çok bilmiyorum. Stres oldum da. Evet evet.
Sıkıntı yok oğlum, keyfine bak ya.
Düşünemiyorum.
Demin jeneratörden bir kurt açtın, adam seni görüyor, sensi düşük olduğu için vuramadı yani.
B gelmiyor. Benim B'de olduğumu biliyor. B B B B.
Ne görecekler ki?
<laughs> Bu sefer olacak mı? Bakalım Gold Lobby ne yapıyor?
Çaldı da B mi kuruyor?
Evet.
Yine.
Sipariş mi geldi?
Yok abi, babam geldi.
Ha. Selamlar reise. Pardon. <laughs>
Öğretmen kendisi, dersten geldi. Oo.
Aa süper. Ne öğretmeni?
Matematik.
En sevdiğim derste.
Hiç sevmem.
Helal lan Miko.
Helal Miko. Bence yeni bir sens verelim ya. Oyun böyle sarmayacak. Eren, sana yeni bir sens vermeye karar verdik.
Efendim abi. Abi dönmüyor ya.
<laughs> O zaman sıfır birden değiştiriyoruz.
<laughs>
Yani rahat kazanamadın ama sıfır birde zorlandın gibi geldi. Sana ne verelim çarktan?
Abi çok zor.
Sana sıfır iki geldi Eren.
Peki tamam, kötünün iyisi okey bu.
<laughs> En azından azıcık daha döndürürsün.
Daha iyi, daha iyi. Evet evet şu an okey ya. Okey bu. sıfır bir bayağı düşük de bu okey.
Tamam. Let's go.
Gözlerini kapatalım.
Aha, B side'ı ele geçirdi. Bakalım. Oy, burada kötü vuruldu kalkandan dolayı. N T. Bak bence ne yap biliyor musun? Mid kontrolünü ele alman daha iyi olur gibi geliyor bana.
Abi düşük sense çok zor o ya.
Öyle mi diyorsun?
Onu yüksek sense daha okey de düşükte bir tık zor. Çünkü bir batıma bakacağım, bir linke bakacağım, bir kapıya bakacağım.
Nice. Güzel, birini indirdi. Bakalım bir sens daha mı geliyor? Oo, I S O hiç acımıyor.
Keşke kapıyı yedim o kapıyı.
Felaket vuruyor. Bu goldlar vuran gold ha. <laughs>
Bende sıkıntı var, ben alışamadım. Bayağıdır bu kadar düşük sense oynamıyordum ya. Bir garip geldi ama okey.
Oğlum sens değiştirmek normal, tribe sokar. Yani bu kolay bir challenge değil zaten.
Abi de ben mentalliyim ya, biliyorsun da beni. Ben iki aydır sens değiştiriyorum. Sonunda kendi sensimi buldum dedim. Videoya çağırdım, sens videosu.
Yo, hiç hiç stres olma, hiç stres olma ya oğlum, eğlence konsepti zaten.
<laughs> Yani. Aha bile dönemedim biliyor ya nasıl pikler atıyor.
N T. Aha, gördün onu. Sky bir flash daha atmaya geliyor. Skylab Cypher yer değiştirmiş arkadaşlar. Sky'ın yerini duydu. Oğlum o yine kurt mu açacak manyak ya? Bak kurt açma dedim diye açmıyor. Aha, iki v bir kaldı. Sonunda yeni sens mi geliyor? I S O'yu gördü. Çok güzel bir şekilde vurdu I S O'yu da.
Spike yerinde.
Bu arada arkadaşlar hakikaten kendi sensin dışında sensle oynamak zor. Şu an Cypher'ın yerini tahmin etmeye çalışıyorum. Aa, Cypher ses verdi City'de. Duymadı ama onu. Lan timingler.
Ne yapıyor ya bu?
Lan arkamda oğlum, Cypher arkamda. Cypher da onu görmüyor. Onu City'den mi?
Kral bomba patladı. Oha geçmiş mi? Nasıl ya?
Oğlum hiç arkana bakmadın ki.
Adam şuradan ses verdi, marketten ses verdi.
Yok, City'den ses verdi. Sen o sesi market mi duydun? Adam şeydeydi, main'deydi. A, B main'deydi.
Oğlum kulaklık ters. Abi kendime challenge kattım. Ne diyorsun o işe?
Anla ki. Evet, mid'e ele geçirdi bu arada. Sky kurt açtı. Sky kurttayken duymuyor olabilir. Aa, I S O kalkanını da harcadı. Ay, I S O ultiyi boşa attı. Sky yerini bilmiyor.
Miko, Miko yine kötü avlanan kişi. Miko bir şey gibi garip oynuyor. Bir adamı felaket vuruyor, bir vuramıyor.
Spike yerleştirildi.
Miko'nun ne yaptığını çözemedim. Bu maçın adamı Miko. Çok enteresan bir adam. <laughs> ya, ya Radiant oluyor ya Gold. Oy. Sonunda alacak. Bu sefer nereden geldiğini bilmiyor. Yine bir kulaklık problemi mi yaşanacak? Adam sayda geçecek. Yine timing yiyor Cypher'dan. Ben şu anda dejavu mu oluyorum? Ses de verdi.
Tek tabanca.
Ve vurmayı başardı Eren.
Şükür ya Rabbi ya Resulullah.
Helal olsun be sana be. dokuz iki ikinci roundunu aldın.
Şükür ya.
O zaman sana yeni bir sens vermenin vakti geldi Eren.
Taraf değiştirmeden önce son.
Hadi abi şu düşüklerden kurtarsana beni ya.
Bend it up before it's gone.
<laughs> Bakalım, çeviriyorum.
Bir daha sıfır bir çıkarsa ağlarım.
Ne çıkacağını ben bilemem. sıfır sekiz diyorum sana. <laughs>
Aman abi bir en düşük bir en yükseği veriyorsun.
Niye sen, niye senin sensin hiç gelmiyor?
Oo.
sıfır beş, sıfır dört, sıfır altı.
Abi onu da geçtim ben.
<laughs>
sıfır üç falan da okey. sıfır altı, sıfır beş, sıfır altı da okey de. Bir en düşük bir en yükseği geliyor.
Evet.
Niye öyle ki ne?
<laughs>
Ben kendime iyice challenge videosu yaptım.
Yüks yüksek daha iyidir.
Kulaklıklar, sensler yüksek düşük.
Yüksek daha iyidir.
Ha, öyle olsun hadi bakacağız.
Ben bir gold lobiye gidiyorum bir yandan. Geleceğim. Beyler geldim. Selamlar.
Selam abi.
sıfır dört mü?
Merhaba.
sıfır sekiz.
Oha.
<laughs> Oğlum şu an bak ya midem bulandı, öyle bir çeviriyor ki mouse'u. Normal sensin iki katıyla oynuyor ama yavaş çok daha zordu ya. Hızlı bence daha iyidir diyeceğim de bu da çok hızlıymış lan.
Evet.
B yok.
Aa.
Bekle bekle bizi bekle.
Ne görecekler?
Girdi mi?
Yok.
Dönebilir.
Yoktu.
Aha, dönmeyi tercih ediyor. Sizin bu arada max ranklar ne beyler?
Plat gördüm ben abi.
Diye gördüm ben de.
<laughs> Ben gold üç gördüm abi.
Dia'dan Gold'a nasıl düştün ya?
Ya yaz boyu oynamadım. Bir de birkaç yani yazdan önce aslında oynamayı bıraktım da.
Ha.
Girdim hiç böyle kendimi ısıtmadan etmeden. Direkt Ranked'a girdim.
Ya şu sıkıntı oldu diyorsun o da. Bir de tilt oldun.
Evet. Evet bir de tilt oldum.
<laughs> Anla ki.
Troller geldi.
A deneyecek.
B yok.
Ama çıkacağım geri.
B yok. A A.
Bir kere yaptıysan bir daha yaparsın.
A.
Son otuz saniye.
Orada mı?
Gelin sonra kıracağım kapıyı.
A A'da.
A'da.
O Eren'in burada işi zor.
Sağda. Jeneratör.
Heaven'dan atladılar. Oy, double pick'e goldlar da hiç affetmiyor ha.
Helal.
Adamlar arkalı önlü double pick'e
Sıkıştırırsak alıyoruz ya.
Aynen.
çıkıyor.
Bence arkamıza trap at. B'ye skill'lerimizi ata ata girelim.
Hı hı.
Ben kalkanımı açarım, önden girerim.
Bu arada size bir şey soracağım. Siz niye smoke almadınız? Yani ne düşünerek almadınız? Merak ettim.
Abi ISO'nun ultisine kalkanına güvendik.
Gerek yok.
Cypher'a savunmada güvendik. Skye'a da info açısından güvendik.
Mantıklı yok. Mantıksız komp yapmamışsınız zaten de hani genelde smoke tercih ederlerdi. Meraktan sordum.
Spike yerleştirildi.
Kapıyı kapat.
Arkadan geliyor.
Pazar kapısını kapatsaydık keşke.
Arkada trap var.
Neyse N T. Gelin side içinden oynayalım üç kişi. Gelin.
Ama bu trap kötüymüş lan.
Ben kamerayla bakıyorum buraya.
Zıpla. Oğlum.
Arka arka arka.
Oğlum Eren. Oğlum Eren.
Ne görecekler?
Helal.
Oy. Ben Eren'e yeni bir sens vermeye gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ver abi.
<laughs>
Kolay gelsin.
Çabuk şunları çalalım.
Eren'cim yeni sens veriyorum sana.
Kafana göre abi, bu saatten sonra fark etmez.
sıfır üç verdim Eren.
sıfır üç.
Aynen öyle.
İnanmıyorum. Okey, bu daha iyi.
Zafer hayat.
Oy.
Spike A'da düştü.
Güzel aldı sıfır üç ile. Bakalım bir kişi indirmeyi başardı. İkisinin de burada olduğunu biliyor. Spike'ı da düşürdü. Neler yapacak? Ay top mid'e gidiyor Miko. Miko lan Eren timing mi yiyor? Miko Spike'la top mid'de.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike ortada düştü.
Spike de sende.
Gözlerini kapatalım.
Mantıklı hareket etti. Artık pozisyonunu da biliyor short'ta olduğunu. Ice, ooo I S O etkisizleştiri çok güzel attı. Sanki eliyle koymuş gibi ama vuramadı.
Allah kahretsin ya.
İnanılmaz.
Çok boş yere verdim. Bu tamamen my bad ya. Aim fight verdim.
Ölmeyin.
Ee, bu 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 birazcık your bad oldu, ne yalan söyleyeyim. Bana da öyle geldi.
İki el de çok az ya.
Ben de daha fazla bekliyordum açıkçası. Biraz çekişmeli geçer diye düşünmüştüm.
Evet abi, uyu.
Ka- kalbini kırmış olmayayım ama. Sana sana şöyle bir teklifim var Eren.
Kötü kötü bu maç kötü oynadım.
Bir maç daha atalım. Haritayı değiştirelim.
Tamam abi.
Ama sensi her round değiştirelim.
Tamam abi, o okey o.
Kabul mü?
O okey.
Okey, let's go. Eren'cim sana başlangıç sensini veriyorum. Başlangıç sensini tam olarak verdim.
sıfır bir.
Oo Eren sıfır dört geldi.
dört mü? Şükür yarabbim ya Resulallah diyorum.
sıfır dört geldi. Artık yani senin sensin. Bu roundu verirsen ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci maçla başladık. İkinci maçta her roundda
Yo,
Tamam boş ver.
sensi değişecek.
Başı.
Çarkta gördüğünüz sıfır dört. Kendi orijinal sensi geldi. Bakalım Eren'de herhalde biraz da heyecan da var. Çünkü yani daha önceki Radiant videosunda e, başka
A'da değil.
Kamerayla bakıyorum buraya.
hesabıyla katılmıştı.
Ben de Shower'a bakıyorum.
O hesabın adı değişik.
Shower olabilir veya haberiniz olsun.
O hesabın adı değişik olduğu için kendi main hesabıyla gelmek istedi.
Burada galiba ses var. İlginç.
O kamera gördü B'de
B uzun, B uzun.
B uzun mu?
olduğunu.
Tamam.
Hı hı.
Tipi'den dönelim mi? Döneriz ya. Sky Flash'ını atsana tipinden içeri.
Yok ki.
T P at.
<laughs> iki T P'yi duyunca doğal olarak.
Allah'ım. Şansa bak.
Bence o geri döner.
Oğlum ama iki T P sesini de anında verirseniz atar tabi.
Doğru.
Plant, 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 plant.
Bak. Short'tan geliyorum.
Ben Showers oynayacağım.
O Heaven'a geçip geçmemişti hiç kontrol etmiyor lan. Heaven'a bak lan. Heaven'a bak lan.
Lambaya bakacağım.
Showers boş.
Boş. Lamba boş.
Bu nasıl timingler? Lan oğlum.
Helal.
Bile.
<laughs> Heaven'a bak.
Yanımdaydı lan adam.
İnanılmaz, inanılmaz.
Tam yanında mıydı?
Harbi tam yanımdaydı.
Niye vurmadı seni? Bıçaklayacak mıydı acaba?
Görmedi mi? Dönemedim.
Du- duvara bakıyordu.
Bakmadı ki. Arka, arkası dönük geldi.
Ha.
Ee, beyler sensini çeviriyorum. Bakalım kaç gelecek.
Bakalım.
sıfır iki. O nane yedi. Bu el sizde.
Ee,
<laughs> Evet bakalım ne yapacaklar.
A short.
I S O duydu.
Ne görecekler?
Oy, Aysu'yu güzel şekilde vurdu. T P'ye geçti direkt.
T P attı, T P attı.
Yapalım şuraya. Aşağıda acaba. Evet aşağıda.
Atladım.
Oy, atlama fake'i.
Oğlum ses verdi.
Atlama fake'iyle şey yaptı ya.
Spike yerinde.
sıfır iki sens yaramış gibi. Mevzu sıfır iki miymiş acaba beyler? <laughs>
Dönemeçte bence.
Bence de sağına dikkat.
Aa.
Aa.
Anti anti.
Anti anti. Olur öyle. Ben bir onun lobiye gidip geliyorum. Eren mevzu sıfır iki miymiş acaba?
Abi bilmiyorum, beni öyle bir tribe sokmasana ya. <laughs> Abi.
<laughs> Ve en sevdiğin sens geldi.
Bir.
<laughs> Evet.
Hayır ya. <laughs> Hadi tamam.
En sevdiğin sens. Let's go.
Bak.
Bakalım bakalım bakalım. Yine B'den yürümeye kararlı. Sağını solunu kontrol etti.
Çevireceğim inşallah.
Hmm, trap'i görüyor mu? Yanındaki trap'ten haberi yok galiba. Yine dönmüyor mouse. Mouse seslerini duyuyor musunuz? Mikrofona çarpıyor. Çok komik. Cypher trap'ini fark etti. O Ayso şüpheleniyor senden. Lan E S'yi de yemişti oysa ki ya. Duydu lan onu.
Yeter ya.
Nice. Bu çok işine gelecek bir killdi bu arada.
Evet evet. Artık eminim ya. Ama şimdi şöyle bir soru var aklımda. Cypher bence hala B'de değil A'da beni bekliyor.
Ben bilemem o kadarını yani. Onu da söylersem ne anlam var?
Cypher şurada. Şurada Cypher bak. O kadar o, o kadar güvenerek gidiyorum ki Cypher yukarıda.
Son otuz saniye.
Kurmayacağım başka bir yere.
Spike yerinde.
Cypher'ın orayla alakası yok. <laughs> Sanırım değilmiş.
Bakacağız. Arkamda dönemiyorum anlık olarak. O yüzden tek bir yere almam lazım benim. Artık o bir can kaldı ya.
Gözlerini kapatalım.
Vurayım mı onu? Cypher gelir buradan.
Oy!
Bas bir can. Klasikle vurayım mı?
Vur istiyorsan. Helal. Mevzu o zaman sıfır bir miymiş Eren?
Abi sıfır beş yap, sıfır sıfır beş yapayım.
<laughs>
<laughs>
Yeni sensini veriyorum. sıfır üç. Bak böyle yavaş yavaş artıyor.
Ha, kafi.
Sen bu senslere alıştın alıştın. Hadi let's go. Evet, short'tan beri ilerleyecek ama Sky direkt kurt açabilir. sıfır üç aslında kendi sensine yakın. Kendi sensi sıfır dörtteydi. O yüzden çok bir fark olmaz gibi. O Sky short infosunu almadı. Direkt long'a doğru koştu. Abi backside'a gidiyor.
Lambadan da şüpheleniyor. O Sky'ın pozisyonunu öğrendi. Fake vermek istedi T P ile. Kimse T P atar mı? Lan I S O geliyor galiba. Yok, gelmiyor. Evet, T P ile kafa karıştırmak istiyor. Longa mı ilerleyecek? Bakalım nereye gidiyor. Kafası çok karıştı. Cypher. O Sky'dan bir aim fight'a çıktı Miko ile ama Miko vurmayı başaran kişi Şiroskop'u.
Aynı ara buraya geldi. <laughs> Güzel. İyi oynuyorlar ya.
Yeni sensini veriyorum. Tekrar sıfır üç.
Daha en sevdiğim Vandal dedim.
Benim de en sevdiğim vandal. Dünyanın en iyi vandalı. Oy. Hmm.
Benim körüm var ama sorun yok.
Sağa geçti. Sağda olduğunu biliyor.
Oy bile ne diyorsun ya? My bad.
N T.
Vuramadım. Ay.
N T N T.
Sıfırdan kurtulabilir miyiz? <laughs> Bak ben ne geldiğini tahmin ettim ve yazdım ekrana hadi.
sıfır üçten kurtuluruz. Sana ne lazım?
sıfır beş.
Sana sıfır beş lazım. Bakalım. O zaman ben sana bir sıfır sekiz veriyorum Eren. Hmm. Sky yine aynı yerlerde olsun. sıfır sekizde de vurmak zor ya. Çok.
Nereye geldim ya bir dakika ben buraya dönecektim.
<laughs> üç yüz altmış. üç yüz altmış atıyor.
<laughs> Yani sensin iki katı ya.
<laughs> Çok güldüm. üç.
Bir, bir kere daha döndüm.
<laughs>
üç yüz altmış aldım onu. yüz seksen dönmek istiyordum. <laughs>
Allah ki.
Ne görecekler?
Tre Aa, Trevi güzel dodge'ladı.
Dodging.
Bir tane T P geldi side'ın içinde. Long'dan şüpheleniyor ama Elbow.
Cypher long'da mıdır peki? Öyle bir kol yapmış mıdır kendine?
Bakalım nerede olduğunu kimse bilmiyor şu anda. Bir tane vurup kaçması lazım E'siyle.
Son otuz saniye.
Elbow.
Acayip bir şekilde Cypher da gelmiyor.
Çok tribe girdi ya.
Garipler, çok garip oynuyorlar. Cypher aşırı garip oynuyor.
Adamlar adamlar toplu oynuyor. Bir dakika, yeni sensini vereceğim, anlatacağım. Evet, sıfır sekizden artık kurtuluyorsun. Artık sen sıfır bir oyuncusun.
<laughs> Şimdi dönmüyor. <laughs> İşte bir anda.
<laughs> Ama ne istiyorsun Eren ya? Mouse abi çok dönüyor diyorsun. Ben sana sıfır bir veriyorum işte. Sen de an. Ben anlamadım ki ne istiyorsun.
O da doğru abi, haklısın. Doğru. Oğlum atsana.
Radiant adamı eziyet ettirmek çok hoşuma gitti ya. <laughs> Ve değiştiriyorum hemen.
Abi değiştirsene şunu. <laughs>
Yeni sensin, yeni sensin. Vatana millete hayırlı olsun sıfır bir.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Koşarak tutsam şöyle vurmaya da çalışsam bir yandan. Düz, düz dümdüz oynayacağım. Adam solda gardında.
Yakıştırın.
Nice.
O geldi. Atlasana. Anlatayım.
Evet, güzel. Bir kişi indirmeyi başardı sıfır birle.
Bekliyor mudur?
Oğlum mouse sesleri çok komik. <laughs> Bayılıyorum şu sıfır birdeyken debele. <laughs> Heaven çıkabilir. Ama Heaven'a hiç bakmıyor bile.
Tabii tabii. Abi değiştirelim mi?
E, hemen değiştiriyorum. sıfır altı geldi. O ucundan sıfır altı geldi. Az kalsın sıfır yedi geliyordu. sıfır altı. Sendeyiz Eren.
Hadi inşallah.
Ben Gold Lobby'ye gidiyorum bir.
Burada burada. Short'tan giriyor.
Ne güzel vurdu.
Ne görecekler?
Lambaya geçmiş olabilir.
Tam fake vermiş.
Adam sıfır altı dedi, vurdu vallahi sıfır altı ile. Şu an sensi sıfır altı.
Çıkma çıkma. sıfır altı da abi <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Miko.
Efendim.
En sevdiğin oyuncu Muj mu?
Hayır, neden?
O da Sky'la Marshall oynuyor ya.
Sky oynuyorum da.
Kim en sevdiğin oyuncu?
Muju çok izlemedim. Sinet.
Senin kim Helios?
Abi benim yok ya.
Bir Josie Gon. Senin kim?
Kosigon.
<laughs> Ikosikon.
Espor izlemiyorum ama Wood'un oynayışını daha çok beğeniyorum.
Wood efsanedir.
Bir de Chamber Main bir tane adam vardı ya.
Short'a geçmiş.
Chambermain şey ee...
Adını unuttum.
O biz muhabbet ederken adam ele aldı. Bir dakika dur, ben bir sensini şey yapayım. sıfır üç. Sensi sıfır üç. Geçen el sıfır altı oynadı, bu sefer sıfır üç.
Yakın bu arada.
Oğlum yakında her her round sensi değişiyor ya, çok sıkıntı.
Evet.
Kaç D P I oynuyor?
Shower yok.
Heli Helios sen niye kill atmadın?
sekiz yüz D P I oynuyor diye biliyorum. Ellerinize sağlık.
Abi bu oyun iki gold versus bir Radiant'a döndü.
Ve onun için
<laughs> Bir daha çeviriyorum.
Bize
Beyler gönlünüzden geçenle hızlı söyleyin.
sıfır bir.
Abi sıfır üç sıfır üç.
sıfır yedi.
sıfır beş geldi.
Peki
Evet bakalım sıfır beş aslında kendi orijinal sensine çok yakın ama çocuğun yani sens değiştirmekten ciğeri soldu.
Aldım aldım aldım.
Oo.
Helal, koş koş koş.
Oo.
Helal.
Öyle.
Evet yavaştan şorta ilerliyor.
Göstermedi daha.
Oo tamam, fark etti şeyi. Oo bir sefer de Sky ultisi yedi. Nane yedi.
Oy.
Adamın üzerine gelmeyen şey kalmadı.
Oğlum skill'leri çok güzel kullanmıyor muyuz?
taraf değiştiriliyor.
Evet tamamen skill'lerle aldınız zaten iki round tur.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Eren. Yeni sens yeni sensini veriyorum.
Abi çok eğleniyorum ya.
Yeni sensin sıfır iki.
sıfır sekiz ver abi. sıfır iki tamam. Komplo falan var mı?
Nasıl olacak Eren? dokuz üç.
İyiler ya. İyiler, bir şey diyemeyeceğim. Vallahi iyiler.
Sa sa sana bir taktik veriyorum. B'ye git. Adamlar B'de.
Abi güzel info vermişsin. Teşekkür ederim. Adamlar A'da değil mi?
Hayır oğlum, hala bekliyorlar long'da. Helal.
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım.
<laughs> İki tane T P geldi.
Allah'ım ya.
Çocuklar bu arada sağlam akıllı oynuyor ha. Tryhard oynuyor.
Abi iyi oynuyorlar. Bayağı tryhardlar bu arada.
Spike yerleştirildi.
Ne diyorsun ya?
Ne görecekler ki?
Fenalık. Pikleyecekler mi? Bakalım. Oy.
Düşman kaldı.
Miko alnını gösterdi orada. Ve Helios daha burada düşüyor.
Ya Rabbi şükür.
dokuz dört. Bir comeback hikayesi mi yoksa?
Why not ya?
Neden olmasın? O zaman yeni sensin. Göreve hazır ve sıfır altı.
Onlar birer
Ama sanırım plant alıyorlar.
Sanırım.
Spike yerleştirildi.
Biraz öyle bir şeyler olmuş olabilir.
Oo, Elbow'dan gelir mi?
Gözlerini kapatalım.
Biri de Elbow'dan yürüyor.
Site.
Oo, Elbow ölecek. Elbow ölecek. Burada Helios. Ama Helios'tan önce ben sordum.
Abi bunlar has gold mu peki?
Bir tanesinin peak rankı Gold üç, bir tanesinin peak rankı Plat bir, bir tanesi de geçen yaz bir kere elmas olmayı başarmış. Ve şu an Gold stack.
Ve B devam mı inatla? Salıyorum A'yı ya.
Bakalım ona dört oldu arkadaşlar. Çok zorlandı Şiroskop. Bu adamlar niye şeye gidip Heaven'a Heaven'a gidip şeye gitti?
Aynen öyle oldu değil mi?
A'ya gitti tekrar. Yok, bunların da kafası karışık. Kendileri de ne yaptıklarını bilmiyordu. <laughs>
Abi ne yapıyorlar? A'dalar da.
Şu an A'ya giriyorlar. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Oh. Zayıflatmayı yedi, her şeyi yedi. Kurt da geliyor.
Yaşını atsana.
City'de olduğu da öğrenildi. Nice.
Ultim hazır.
Ayso'yu güzel vurdu. Burada double pick var.
Alkışlayın.
İyi kaçtı buradan. Flash onu da alabilir mi?
Gözlerini kapatalım.
Kaçtığını duydu. Artık vurmak zorunda Helios'u. Lan Helios! Helios diye arkana baktın Helios. Bir comeback hikayesi. Doğuyor.
<laughs>
Eline sağlık. O zaman yeni sensini veriyorum Eren artık. Yeni sensin ne biliyor musun?
Kalpleri başka şeyler.
Tahminini alayım.
sıfır bir mi abi?
Evet. <laughs> Bazen şans faktörü de önemlidir mesela Eren.
Ya, abi inanır mısın? Çok önemli.
Se- mesela senin orijinal sensin.
<laughs> Yani mesela sıfır dört sıfır beş falan çok önemli.
Senin orijinal sensin bir kere geldi.
Bir kere geldi ve gitti yani. O on saniye içinde gitti. Ederim T P vur, T P atıp hepsini vuracağım ya. Biraz daha gelmezlerse T P'yi koyacağım. Bunlar akıllıdır. Hamam kontrol almış olabilirler mi?
<laughs> Allah ak- akıllı oynuyorlar ama bence B'ye gidiyorlar.
Tamam ya. T P'yi koyuyorum ya. Kim ne derse desin.
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Ben indiremiyorum ki.
sıfır bir ile nasıl dönecek oğlum çocuk?
Ne görecekler ki?
Ay! Oy! Miko'yu güzel vurdu.
Timingler şaka mı?
Evet, altlı üstü duruyorlar.
Bir düşman kaldı.
Nice, onu da vurmayı başardı. Trap'i. Aa, Trap'e bak.
Bu ne ya?
Aa! Ay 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 ay, ben tilt oldum, ben tilt oldum. Unlucky.
Dönmedi, aşağı dönse o <laughs> bitti o iş.
Evet, aşağı dönse alırım. Bu arada yani çok net olarak hissedildi yani orada aşağı dönme diye.
İkinci round A short gelmeyi hiç <laughs> Abi iyiler.
Oo, fake.
Cidden iyi düşünüyorlar. Bir de ulti bastı. Fenalık. Ulti, e, I S O beni ultiyle alacak ki. O yüzden şöyle yapacağım.
Ha, plan o galiba.
Şurada bekliyorum. Şunu kırıp yukarı koşacağım.
Şimdi baş başayız.
Nasıl mı abi?
Mantıklı.
Spike yerleştirildi.
N T verelim. N T verelim.
Saldıranlar kazandı.
Ah be.
Unlucky. <laughs> Eline koluna sağlık.
Enti, eğlendim ben. Arkadaşların eline sağlık. İyi oynuyorlar.
Beyler ellerinize kollarınıza sağlık. Çok güzel iki mücadeleydi. Gold arkadaşlar, sizleri tebrik ve takdir ediyorum. Gayet
Teşekkürler.
Rica
Eline sağlık.
güzel oynadınız. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
ederiz abi.
Bak çok dürüst konuşacağım. Ee, çok akıllı oynadınız. Anladın mı? Sizin mesela bu kadar akıllı oynamasaydınız bence bu challenge'da daha fazla el alınırdı ama yani
Abi zaten tek tek çıksak.
evet evet. Ya normal.
Bir round'u sprey sesi sayesinde rotate verdik. Ben de şaşırdım.
Evet.
<laughs> Siz hakikaten çok akıllı oynadınız, kök söktürdünüz.
<laughs>
Elinize kolunuza sağlık. Şimdi dostlar, e, videoyu yavaştan kapatırken benim daha önce videomu sonuna kadar izlemiş olanlarınız varsa ben diyorum ki her zaman bunu sonuna kadar izleyenler gerçek izleyicilerdir diyorum. Eyvallah diyorum ve gelenlerden bir kelime alıyorum. E, sayımızı bilelim, yorumlara yazsınlar diye. Sizlerden ortak bir kelime istesem ne derdiniz? Bu oyunun adını ne koyardınız?
Diff direkt diff.
<laughs> Diff mi?
Dip abi ya.
Okey. Buraya kadar gelenler o zaman yoruma diff yazarlarsa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.